You're dead to me.
CSF Gaming'den herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA oyunu Trabzonspor kariyer bölümüyle karşınızdayım. Artık 26. bölümdeyiz ve Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor olarak Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Müthiş takımlar çıktı buraya gelene kadar karşımıza ve artık son aşamaya geldik. Finalde rakibimiz o da bir dünya devi sayılır. Juventus köklü bir kulüp, güçlü bir kulüp ve hemen ne yapıyoruz? O zaman kadromuzu bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ben ilk 11'imizi ayarladım ve 4-3-3 defansif taktiğimizi ben bu maçta da sürdürmek istiyorum. Çünkü oyuncularımız bu taktiğe güzel bir reaksiyon gösterdiler son maçlarda ve geçtiğimiz bölümde biliyorsunuz 4 tane maç yaptık ve 4 tane kritik maçtı. Hepsi büyük maçlardı. Oyuncularımız bence güzel bir performans gösterdikleri için ben bu taktiğimizi yeniden sürdürmek istiyorum. O zaman ne yapıyoruz? O ilk 11'imizi sayıyoruz şu anda. Forvet kısmında Kalu, Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor'un en golcü ismi. Sağ kanatta Emre Mor yükselen formu devam ediyor. 77 rating oldu artık. Sol kanatta Umar Aminu ve orta saha bölgesinde üçlü bir orta saha oynuyoruz. Hakan iki defansif orta sahamızın önünde oynayacak. Ondan sonra Neves ve yine son maçların değişmez ismi Matuş Bero. O da bu aralar çok güzel oynuyor. Boscagli sol bekte oynayacak. Çünkü Emerson'un halen sakatlığı geçmiş değil tamamıyla. Ve defans kısmında ne yapıyoruz? Çağlar Söyüncü'ye şu an bakıyoruz. 74 overall'lı ve Oxford. Sağ bekte ise Muhammed Musa. Kalemiz her zaman olduğu gibi Donnarumma'ya emanet arkadaşlar. Yedek kısmında ise Iheanacho, Enes Ünal, Abdülkadir Ömür bu maça yedek başlıyor. Serni, Parades, Bilal Başacıkoğlu ve Durika yedeklerimiz de bu şekildeydi. İnşallah şimdi bu maçtan güzel bir sonuç alarak önümüze bakarız. Bu arada arkadaşlar ben topu değiştirdim. Hani Şampiyonlar Ligi topuna benzer bir top. Resmi top olmadığı için oyunda. Hani Şampiyonlar Ligi'nin lisansı olmadığı için ona benzer bir top vardı. EA Sports'un kendi topu. Onu seçtim. Bu maça özel. Şu anda Juventus seyircilerini görüyoruz ve ekranlarda Hakan, kendisinden beklentimiz çok büyük. Oyuncularımız çok heyecanlı. Buraya kadar müthiş bir efor sarf ettiler. Müthiş galibiyetler aldık. Müthiş goller attık. Yeri geldi çok fazla açık verdik rakiplere. Çok fazla gol fırsatı verdik ama biz de yani bir şekilde o mücadelemizi göstererek rakiplerimizi hani isminden ziyade hani rakiplerimize saygı gösterdik. Fakat biz kendi mücadelemizi, kendi oyunumuzu sergilediğimiz sürece baktık ki yenemeyeceğimiz, eleyemeyeceğimiz takım yok. Ve artık iki takımın oyuncuları birbirlerine final öncesinde başarılar diliyorlar.
Juventus'un çok ama çok etkili oyuncuları var. Bu arada transfer aday listemde Juventus'tan da birkaç isim arkadaşlar. Onları dediğim gibi bu maçın sonunda göstereceğim sizlere. Juventus oyuncular motivasyon konuşması yapıyorlar aralarında. Burada Buffon 41 yaşında ve halen Juventus kulübünde futbolu bırakmış değil. Bizim oyuncularımız da kendi arasında bir motivasyon konuşması. Hadi koçlarım. Hadi siz yaparsınız bu işi de. Juventus'u da eleyebilirsiniz. Size olan güvencim tam. Sonuçta bir Real Madrid değil Juventus ama işte görüyorsunuz ekranlarda Paulo Dybala bu sene yüzünde yapmışlar bu arada birebir.
The match referee today is Baptiste Alacoque.
Sonunda hakem Baptiste Alacoque. Enteresan bir ismi var, tam okuyamadım. Ve artık tüm gözler Juventus oyuncularda ve maç başladı.
And here we go. We're underway in the Champions Cup final.
Mükemmel maç başladı. Higuain verdi pasını.
Cannot wait for this one to play out, Martin.
Rugani oynadı sağ kanada doğru.
It should be a fantastic contest.
Cuadrado. Bastır abi. Bastır. Güzelsin.
That's going to be a throw-in after that tackle.
Taç Juventus'un. Boscagli pası verdi. Hakan. Hakan oynadı. Emre Mor. Orada bir müdahale. Tekrar bizde.
Going for goal!
Boscagli. Buffon'da kaldı.
Goalkeeper hangs on.
İlk atak bizden. Ha, offside'miş zaten.
Offside. That's an easy decision.
Boscagli orada çok fazla ileri çıktı. Şimdi korner kullandılar. Coman güzel bir orta. Kalecimiz tokatladı ama önünde kaldı.
Shot on!
Aman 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 aman.
Well, it's a long way off target.
Çok tehlikeli bir şuttu. Neyse ki dışarı gitti. İzliyoruz tekrarını. Kötü bir vuruş geldi.
Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Coman uçuyor. Pası da verdi.
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Aman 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 aman.
Put them in front.
Dybala şutunu çekti kalecimiz.
What a fine save.
Başarılı.
It's a corner for Juventus.
Donnarumma. Sert bir şuttu ama üstüne gelen top. Şimdi korneri kullanacak. Kim kullanıyor? Dybala. Kullandı. Ruben Neves'in göğsüne çarptı. Bir korner daha Juventus'un. Dikkatliyiz orada. Dikkatliyiz. Dikkatliyiz. Ama önünde kaldı.
Defender's done. Here's the shot. That's well, well wide.
Kontrolsüz bir vuruş geldi. Gelişine yapılan bir vuruş. Out. Sert bir pas geldi. Bizde ve ilk yarının son düdüğü geldi.
Well, all to play for as we reach half-time in the Champions Cup final.
Arkadaşlar çok net pozisyonlar yok.
Yeah, it's been an intriguing first 45 that, and difficult to pick a winner at the moment.
Karşılıklı bir iki tane böyle atak gol girişimi oldu. Yani Dybala'nın kaçırdığı bir gol vardı. Duran toplar oldu birkaç tane. Onun dışında da pek bir şey yok. Kontrollü başladık iki tarafta. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ufaktan da biraz hücuma doğru yöneldik.
Juventus with the substitution.
Tamamdır. İkinci yarı başladı.
Well, the first half flashed by.
Umar ver pası.
Second half underway here, Champions Cup final.
Hadi hadi artık. Hadi gol istiyoruz.
Yeah, and the chance for people just to settle down in that dressing room at half-time.
Hadi beyler.
And
Güzel çıkardı. Orada Dybala.
got a great understanding, this team. Just look at the passing. He's got his shot off now.
Aman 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 aman. Güzel.
Good work.
Hayır hayır hayır. Higuain.
Quick tempo to the passing.
Pjanic önünde kaldı.
Another opportunity wasted by this team.
Oy, çok etkili bir şut geldi ama out.
It's not the match.
Matúš Bero.
He's one of the best finishers around.
Şimdi artık dakikalar 70 fakat eşitlik sürdüğü için maç uzatmaya gidebilir.
They don't want to lose him, that's for sure. 20 minutes now remaining.
O yüzden oyuncu değişikliğini biraz daha bekletsek mi? Onun kararsızlığı içerisindeyim.
Got the tackle in.
Matúš Bero. Evet, bir kontra. Kalu.
On the attack here.
Kalu. Kalu.
This could be it.
Kalu.
And here's the shot. Keeper might be needed again.
İnanılmaz bir gol kaçtı. Ya çıldıracağım ya.
He didn't hang on to the ball.
Ya çıldıracağım ya.
That's very straightforward for Gigi Buffon.
Ender yakaladığımız bir boşluktu. Kontra şansıydı ama kaçırdık. Kalu'yla. Güzel. Tekrar bizde. Tekrar bizde. Tekrar bizde. Güzelsin. Kalu devam et. Kalu.
He might be through.
Kalu. Kalu.
The shot's on.
Kalu.
It's a good save.
Buffon.
He got a touch to that.
Dakika 84, gole çok yaklaştığımız bir anda ama kaçırdık ya.
Tension starting to rise. It's a corner.
Şimdi orta gelsin abi. Hadi gol istiyoruz. Gol istiyoruz. Ulan kafasına çarptı senin kafana ben. Devam et.
Oh, that's a wonderful ball.
Emre Mor.
Can they finish it?
İki oyuncumuz anlaşamadılar. Dakika 85. Matúš Bero oyundan düştü. Onun yerine Paredes fizikli bir oyuncu. Kalu'nun yerine de Iheanacho. Emre Mor biraz daha arkadaşlar oynasın. Çünkü maç uzatmaya gidebilir. O yüzden şimdi bir de oyun devam ediyor. Bir dakika. Şu müdahalemizi yapabilir miyiz?
Miralem Pjanic. It is time for a substitution in this match.
Eğer orada uzatmaya giderse hamlemizi yapacağız tabii ki.
Stefano Sturaro.
Oxford güzelsin. Pası da çıkardın. Harikasın. Hakan verdi. Emre Mor devam et.
Here's a chance to attack.
Emre Mor. Çek topu. Pası da ver. Bomboş. Hakan. Kalu. Oyna. Umar.
Here's the chance.
Umar Buffon.
Great save by a diving goalkeeper.
Ya nasıl kaçıyor bu pozisyonlar be? Nasıl kaçıyor?
Got a little bit of help from his defenders, the Juventus goalkeeper, but having said that, some of the saves.
Juventus iyice açık vermeye başladı son dakikalarda.
That's safely away.
Iheanacho. Vur abi.
He's going to try his luck.
Lan.
Good stop by the goalkeeper.
Yine kaçtı arkadaşlar ya. Şu maç uzatmaya gitmesin ya. Evet arkadaşlar, 90 dakikanın son düdüğü geldi.
Extra time.
Şimdi iki değişiklik yaptık. İkinci yarı, ikinci diyorum, uzatma anlarına gitti maç. Maçın gidişatına göre bir tane daha oyuncu alabiliriz. Emre Mor şimdi kalsın çünkü.
Stamina and strength come into play now as well as skill. Extra time begins.
Evet, ilk uzatma başladı. Orada Higuain.
We've got 2 added minutes.
Güzelsin. Güzelsiniz. Emre Mor kaçırdı Iheanacho'yu. Iheanacho verdi.
On to the attack now.
Tekrar. Ulan hoca bitirme.
15 minutes of extra time left.
Şurada Emre Mor vardı. Bomboş.
And at the end of that, the scores are level.
Ama bitirdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi Emre Mor oyundan düştü. Onun yerine Abdülkadir mi alsak? Serni mi alsak?
Serni alalım.
Match.
İkinci uzatma başladı.
One substitution will hold the key.
Oynadı. Hakan sen de oynadın. Güzeliz abi. Vajdav orada bir boşluk yakaladık. Muhammed Musa Iheanacho'ya verdi. Iheanacho, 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 Iheanacho yapma ya.
On the ball.
Yapma.
Oh, he's a good goalkeeper, this lad, and he showed it there with a fine reflex save to keep it 0-0.
Pası da ver. Ya bu pozisyonlar nasıl kaçıyor abi ya? Ver pası.
It's in with the tackle.
Güzelsin.
Here's Iheanacho.
Iheanacho. Senin ayaklarına ben var ya tüküreceğim ya. Iheanacho ver pası. Serni. Iheanacho kaçtı. Iheanacho.
Very good passes.
Devam et. Iheanacho devam et. Iheanacho.
It's on the
Iheanacho ya arkadaş.
Oh, I thought we'd seen the breakthrough there, but what a fantastic save from the keeper to keep it scoreless.
Buffon var ya yıldız oldu bu maç. Pası çıkardık. Muhammed Musa verdi.
Supporting player alongside.
Serni oynadı. Umar. Umar. Çek topu artık son anlar.
Chance for the cross. And he's threaded the path through neatly.
Çağlar.
Could be the winner.
Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Dakikada 119 arkadaşlar, işte budur ya. Ya işte budur ya. Maçın başından beri bekliyorum ne zaman şu top içeri girecek diye. Yeter ulan yeter. Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Tekrar izliyoruz. Çağlar verdi pasını. Hakan düzgün bir vuruşla Buffon'u geçti. Adam 41 yaşında dünyaları kurtardı. Ama bu pozisyonda hiçbir şey yapamadı. 1-0 öndeyiz be. Şampiyonlar Ligi finalinde uzatmalarının ikinci bölümünde 1-0 öndeyiz. Vallahi komşular uyanırsanız da uyanın. Umurumda bile değil. Bu gol her şeyden daha değerli.
All we were lacking, Alan, so much good attacking play was a proper finish.
İşte bu. Öpüyorum yani yumruğumu.
We've got one of those now, and it really sets up the match.
It does, and I wouldn't expect the excitement to be diminished in any way.
Şimdi Juventus artık son bir atak düşüncesi tümüyle bastıracak.
Loads of shots so far. I expect some more.
Iheanacho. Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sturaro.
Not too many more attacks, I don't think.
Orada geçmesin.
Very late in the game.
Geçmesin. Bak.
Nice bit of footwork from the attacker, but it was made too easy.
Hayır. Yapmayın. Yapmayın. Güzel. Kale bizde.
Keeper's ball.
Önce sektir. Sektir abi. Sektir. Arkadaşlar son düdük geldi.
There is the final whistle, and that confirms what we've been knowing for some time, that they are the champions.
Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde 2017-2018 sezonunun Şampiyonlar Ligi'nde kupayı alıyor. Kupa müzemizde.
Alan.
Yeah, absolute joy amongst those players.
Mükemmel bir sonuç ya. Mükemmel ya. Ya bu takım var ya efsane işler yaptı.
They've worked long and hard, haven't they, over the course of the last 9 months or so, and boy, they deserve it.
Efsanevi zorlukta oynuyoruz. İnanamıyorum ya. Juventus yıkılıyor tabii ki. Trabzonspor karşısında Juventus da yıkıldı.
These are special moments for a very successful team.
Dünya devlerini dize getiren Karadeniz Fırtınası bu maçta da istediğini elde ediyor.
Congratulations to them.
Genç menajer Çağatay Yücel'in önderliğinde müthiş bir genç kadromuz var. Potansiyeli yüksek oyunculardan kurulu bir ekibiz ve kupayı kazanıyoruz.
Well, it's been a terrific final and a terrific tournament, right from the early rounds, the group stages, and here we are at the climax of it all, Alan.
Şimdi bir saniye yanlış bir tuşa basmayalım ve kupa kutlaması var. Seremoni var. Arkadaşlar izliyoruz.
Yeah, it's the Pinnacle of club football, isn't it, for these professionals?
Bu gurur arkadaşlar hepimizin.
A day, a season they will never forget.
26. bölümdeyiz. Bugüne kadar bana yorum yapan, videoları beğenen,
What a campaign for them.
They are Europe's elite.
önerilerde bulunan, transfer önerisi yapan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
They have won the Champions Cup.
Ellerinize sağlık ve kupa Donnarumma'nın ellerinde. Kalecimiz Donnarumma'nın ellerinde. İzliyoruz şu anda. Konfetiler patlıyor. Havai fişekler atılıyor. Oyuncularımız müthiş bir gurur yaşıyorlar. Gurur yaşattılar bize. Çağatay Yücel'in önderliğinde. Ben neredeyim fakat onu göremiyorum. Keşke ben de olsaymışım arkadaşlar. Geçtiğimiz sezon biliyorsunuz Süper Lig'de şampiyon olmuştuk.
Well, it's all part of a very special day, this, isn't it?
Fakat seremoni kısmında ben galiba yanlış bir tuşa basmıştım.
Share the moment with the supporters.
Görememiştim.
Yeah, and I know the family are up on the stands too.
İlk defa o yüzden görüyorum şu an FIFA 17'de şampiyonluk kutlamasını ve Şampiyonlar Ligi kutlamasını.
It's one of those days you do not forget in a hurry.
Fakat ben neredeyim? O bence bir eksiklik olmuş yani benim olmamam.
Brilliant scenes here.
Şu an göremiyorum arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Hayır. Seyircilerimize koştu oyuncularımız. Havai fişekler atılıyor. Bir rüyayı gerçekleştiriyor Trabzonspor.
Well, you have to have the team photo.
Kimse beklemiyordu bu başarıyı.
They're getting ready for it now.
Hiçbir rakibimiz, hiçbir spor medyası, kamuoyu beklemiyordu.
Yeah, one of those lovely scenes that you'll hang on the wall back at home.
Ama bu çocuklar imkansızı başardılar. Ve arkadaşlar inşallah bu kupayı kazandık. Yönetim cimrilik yapmaz ve güzel bir transfer bütçesi ayırır bize. Hem maaş bütçesi istiyoruz hem de transfer bütçesi istiyoruz. Çünkü kupa bir yani bu boru değil. Bundan daha büyük bir kupa yok. Umarım oyun bize kalleşlik yapmaz. Arkadaşlar şu anda Haziran'ın 4'ündeyiz. Direkt ben bu kısmı simüle ediyorum ve bakalım ne şekilde gelişmeler yaşayacağız. Bakalım. Sezon sonu geldi. 30 Haziran 2018. Şimdi arkadaşlar yeni sezonumuz yüklendi. Arkadaşlar fikstürü ilerlettim ve bana teklif geldi. Avrupa Internasyonel Kupası'na katılmak istiyor musun diye. Ben de bunu kabul ettim. Ama bu maçları simüle edeceğiz tabii ki. Olur da kazanırsak 9 milyon 200 bin avroluk bir bütçe kazanabiliriz Trabzonspor olarak. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ni aldık, kazandık. Müthiş bir başarı. Hepimiz çok gururluyuz. Heyecanlıyız. Transfer dönemi artık başlamıştır resmi olarak. Bu arada bir oyuncumuz vardı, Tony Vilhena. Onun mesajı da geldi bana. Şu an kadromuzda. Birazdan sizlere göstereceğim. Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlarımızdan bir öneri gelmişti. Abi işte gelecek sezon her maçı oynama. Şampiyonlar Ligi'ni oyna ki Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımız için Şampiyonlar Ligi'ni oynamaya hak kazandık tekrardan. Sadece Şampiyonlar Ligi maçlarını ve ligdeki büyük maçları oyna diye. O zaman şöyle anlaşalım arkadaşlar. Tabii ki her maçı yapmayı ben de artık sıkılıyorum yani. Bunalıyorum. Simüle etmeyi ben de istiyorum bazı maçları. Şöyle yapalım. Şampiyonlar Ligi bank olsun. Derbi maçlar bank olsun. Bir de Ligin böyle diyelim ki son böyle haftaları 4-5 hafta kala 2-3 puanlık bir fark varsa eğer, hani rakiplerimizle aramızda, zirveyle aramızda o tarz bir konumda olursak sadece böyle zirveyi ilgilendirecek kritik maçları ara sıra oynarız diye, yani bu şekilde anlaşabiliriz sizle. Eğer bilmiyorum bana katılır mısınız? Şampiyonlar Ligi dediğim gibi cepte, derbi maçları cepte. Zaten 3 takımla toplam 6 maç yapar. Şampiyonlar Ligi'de en az gruplarda yapacağımız 6 maç var. 12 maç yapar. Bir de dediğim gibi 2-3 tane maçı da böyle kritik maçları yaparsak 15 maç yapar. Geri kalan maçları da simüle edebiliriz. Fakat simüle etmemiz için öncelikle Trabzonspor'u mevcut kadrosunu çok daha böyle güçlendirmemiz lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Ben şimdi bu bölümü tamamıyla transfere özel bir bölüm yapmayacağım arkadaşlar. Juventus maçının ardından bu kısmı sizlere göstereceğim. Açıklama kısımlarını. Bir de benim size söylemiştim ya, World Class tarzı oyuncuların ben müthiş bir listesini yaptım. Sizlere öncelikle bunları göstereceğim. En kötü işlerinden bir tanesini, yani sonuçta şu ana kadar transfer bütçemiz de yok. Onu da bu arada merak ediyorum. Hemen bakacağız biraz da. Yani nasıl bir para alırsak transfer bütçesi, ona göre kadromuzu daha da güçlendirmeye çalışacağız. Benim listemde sözleşmesi biten birkaç oyuncu da var ve çok kaliteli oyuncular. Onları da eğer maaşlarını karşılayabilirsek ve kendileri kabul ederlerse Trabzonspor çok daha güçlü hale gelebilir ve artık birçok maçımızı simüle edebilecek kadar kadromuza görebiliriz. Sonuçta güçlü takım olduğu zaman herhalde simüle ettiğimiz maçlarda daha güzel sonuçlar alırız diye düşünüyorum. Neyse, şimdi tek merak ettiğimiz bir konu var. Yönetim bakalım pinti mi davranmış yoksa Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Trabzonspor'a güzel bir transfer bütçesi vermiş mi? Mali durum, bütçe, evet %79'luk kısmını transfer bütçesine ayarlamış yönetim. Güzel, hatta 45'e yakın arkadaşlar. Maaş bütçesi de 229.000 euro. Bunu tabii ki biraz daha düşürerek transfer bütçemizi arttırabiliriz. Fakat o zaman dünya klası bir oyuncuyu kadromuza alamayız. Bonservisiyle alırsak tabii. Şöyle ayarlayalım. Şöyle 273 binde falan kalsın. Güzel. 42 milyon euroluk bir bütçemiz var arkadaşlar. Avrupa Internasyonel Kupası da var. Oradan da 3-5 bir şeyler gelir. Satacağımız oyuncular olacak tabii ki veya takasta kullanacağımız oyuncular olacak. O zaman ne yapıyoruz? Bunu öncelikle bir onaylayalım. Bu arada mikrofona çarptım. Pardon. Kadromuza geldik. Tony Vilhena'yı söylemiştim, sizlere göstereceğim demiştim. Evet, Tony Vilhena aramızda arkadaşlar. Yeni genç isim, 23 yaşındaydı. Güzel. Zayıf ayağı 4 yıldız, beceri hareketleri 3 yıldız. Fena değil. Hem orta sahada hem de orta sahanın önünde oynayabiliyor. Ofansif kısımda Özelliklerine şöyle kısaca bakıyoruz. Güzel gözüküyor. Gayet yeterli bir oyuncu gibi. Harika. Orta sahamız güçlendi. Ve arkadaşlar geldik en heyecanlı kısma. Sizler için hazırlamış olduğum aday listemi sizlerin beğenisine sunacağım. En beğendiğiniz oyuncular kimse yorum kısmına bırakın. Ben de onları Trabzonspor'a katmaya çalışacağım. Başlıyoruz. Hector Bellerin, Mauricio Lemos, Marquinhos, John Stones, Jeremy St. Juste, Aymeric Laporte, Kurt Zouma, Eric Bailly, Jose Maria Jimenez, David Alaba, müthiş bir oyuncu, Ousmane Dembele, Leroy Sané, Paul Pogba. Bu tabi birazcık uçuk bir oyuncu. Yani bizim için çok fazla bir bonservis bedeli var ama sizler istediğiniz, ben de listemi katmıştım. Youri Tielemans, Renato Sanches, Eden Hazard, Raheem Sterling pardon, Douglas Costa, Dele Alli, Marco Asensio, Christian Eriksen, Philippe Coutinho, Kevin De Bruyne, Viktor Kovalenko. Bu tabii ki World Class oyuncu değil arkadaşlar. Bunu ben kendim aday listeme almıştım. Onu geçebiliriz. James Rodriguez, Nabil Fekir, Gareth Bale, Sadio Mane, Lucas Moura, Alexandre Lacazette, Paulo Dybala, Romelu Lukaku, Gabriel, Felipe Anderson. Bu benim arkadaşlar favori oyuncum. Ve yine aynı takımdan Lazio kulübünden Keita Balde Diao. Arkadaşlar müthiş bir liste. Şöyle yine ufaktan böyle yukarı doğru göstereyim. Kaçanlarınız varsa. Yani hepsi genç oyuncular. Birkaç tane oyuncu hani Gareth Bale tarzı 26-27 yaşlarında. Neyse, müthiş bir liste arkadaşlar. Bu listeden hoşunuza giden bir oyuncu varsa lütfen yorum kısmına bırakın. Bütün yani elde avuçta ne varsa hepsi için, yani bana önermiş olduğunuz mesela en çok öneri hangi oyuncuya geldiyse stoper, orta saha, forvet neyse ben bunun için bütün şartlarımızı seferber edeceğim. Gerekirse bazı oyuncularımızı satacağım veya takas teklifinde kullanacağım. Bir şekilde Trabzonspor kulübüne katmaya çalışacağım. Çünkü artık hedefler büyüdü. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış bir takımın hedefleri daha da büyümeli. Bir dünya markası olmalıyız arkadaşlar. Bu listeyi o zaman kapatıyorum. Şimdi en son transfer bütçemiz belliydi. Sizlere gösterdik. Aday listemi gösterdim. Tabii ki bu listenin dışında kendi önerilerinizi de arkadaşlar yorum kısmına bırakın. Yine böyle dünya klası, world class tarzı oyuncular varsa yorum kısmına bırakıyorsunuz. Ben de bunları değerlendirmeye alıyorum. O zaman dilerseniz bu bölümü bu şekilde noktalayalım. Bir sonraki bölümü transfere özel bölüm yapacağız arkadaşlar. Bu bölüm öncelikle hoşunuza gittiyse öncelikle like atmayı, yani beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki FIFA 17 Trabzonspor kariyer bölümüyle tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.